Ha hoca niye anlattın sen bize Hazreti Adem'i? Kur'an'la tescilli Adem Aleyhisselam alim, peygamber, ilk insan, ilk peygamber, Allah'la ilk konuşan insan, melekleri bile alt edecek ilme sahip insan. Burada söylemeye haya ediyorum ama bilin diye söylüyorum. Selam söyle o cahil Havva ve Adem'e. Şarkıymış bu, değil mi? Şarkı pek şeyim yok ama, repertuarım yok ama bugün gördük ki selam söyle o cahil. Kime sen cahil diyorsun ya? Sen kime cahil diyorsun ya? Ya Rabbel Alemin, bıktık ya. Biri çıkar Peygamber Efendimiz'e laf söyler. <clears throat> Bu Kur'an vahiy değildir der. O biter, o biter. Biri çıkar Hazreti Meryem'e iffetsizdi diye derste anlatır. Hazreti Meryem'e iftira atılır. Biri çıkar Hazreti Adem'e Kur'an'la sabit, tescilli alimdir, peygamberdir, cahil der. Onun nurlu eşine, Havva annemize, ilk kadına, kadınların şahına cahil der. Öbürü çıkar Hazreti Ayşe'ye laf söyler. Öbürü çıkar İmam-ı Azam'a laf söyler. Öbürü çıkar İmam Şafii'ye konuşur. Konuşur da konuşur. Dine saldırır, Kur'an'a saldırır, hadisleri inkar eder. Allahu Ekber karşısına da çıkıp ne diyorsun ulan sen diyecek bir makam yok ama benim toprağımda. Neden oluyor bunlar biliyor musunuz? Bunlar niye oluyor biliyor musunuz? Anlayacağınız şimdi ne demek istediğimi. Böyle gözlerinizi kulaklarınızı açarak dinleyin. Katoliklerin bir başı var. Papa var Vatikan'da. Ne iş yapıyor? Adamın oturduğu mahalle bile özerk. Plakası var, bayrağı var. Meclisi var, bilmem nesi var. Orası neresi? Katoliklerin, Katolik Hristiyanların lideri. Yani Katolik dünyasında herhangi bir papaz, herhangi bir kardinal, herhangi bir rahip, rahibe, onların da makamları var böyle. Yanlış bir şey yaparsa, Katolik itikadına, Hristiyanlık dinine aykırı bir şey konuşursa kulağından tutup böyle silkeleyip al aşağı edecek bir makam var. Hatta ve hatta resimleri internette var. Türkiye'ye saldırdıklarında bütün kafir Haçlı ordusu gibi şimdiki Avrupalı, Amerikalı kafir devlet adamları toplanıp Papa'dan icazet aldıkları bir resim bile, video bile var. Adam dini lider, Katoliklerin lideri. Var mıymış? Varmış. Gel hemen Ortodoksların bir merkezi var.
Rum Patrikhanesi, Ortodokslar var orada. Orada da Ortodoks bir papaz hiçbir şey yapamaz. O baştaki herif ne derse o. Geçiyorsun, Protestanların bir merkezi var. Protestanlık dininin bir merkezi var. Öyle mi? Yanlış yaptırtmazlar. Şimdi söyleyin bana. İslam'ın merkezi neresi? İslam'ın söz sahibi, makamı kim? Anladınız mı şimdi niye kaldırdılar o makamı? Anladınız mı? Niye lağvettiler o makamı 100 yıl önce? Çıksın biri desin ki Muhammed de bir adamdı, salavat yalakalıktı, şefaat yoktu, kabir azabı yoktu, Kur'an vahiy değildi. Çıksın Hazreti Meryem iffetsizdi, İstedikleri gibi konuşsun. Çıksın bir şarkıcı parçası Adem Aleyhisselam'a cahil diye bilsin diye bu makamı kaldırdılar. Eğer o makam bugün kaim olsaydı vallahi bir kimse bile konuşup Allah'ın dininde bir imam bile olsa söz sahibi olamazdı. İşte bunun için kaldırdılar. Allah o makamı geri getirsin bize. Bunun için çalışacağız. Ümmeti bir arada tutmak için çalışacağız. Ah İslam kaim olsaydı, ah bu dinin bir başı bir sahibi olsaydı, bu dini sahipsiz bıraktılar. Kafasına göre at koşturmaya başladılar. İşte o sahip olsaydı başımızda, o makam hala başımızda kaim olsaydı, çıkıp da ne Hazreti Meryem'e, ne Adem'e, ne Havva'ya, ne Resulullah Aleyhisselam'a, ne şeriate, ne Kur'an'a, ne başörtüsüne, ne çarşafa, ne sarığa, ne minareye, ne ezana kimse konuşamazdı. Biz o makamı geri istiyoruz arkadaş. İslam adına istiyoruz onu. Bugün kafam böyle allak bullak. Böyle ne konuşsak, ne anlatsak, nereyi tutsak elimizde kalıyor. Bir sürü mesele var bizi dertlendiren. Bir sürü derdimiz var, bir sürü sıkıntımız var. Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki artık İslam'a düşmanlık had safhaya çıkarılmış. Artık gizliden gizliye değil, açıktan peygambere sövülüyor. Açıktan Hazreti Meryem'e iftira ediliyor. Açıktan Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya küfrediliyor. Ve bunu bu toprağın adamı olduğunu iddia eden insanlar yapıyor. Ama senin adamım demenle biz seni adam yerine koymuyoruz. Benim dinime kim küfrediyorsa, kutsallarıma kim dil uzatıyorsa, dinimi kim yıkmak istiyorsa, gelecek olan nesli kim bozmak istiyorsa, Allahü Teala'nın bahşettiği, Resulullah Aleyhisselam'ın vaat ettiği gelecekteki fetihleri kim geciktirmek istiyorsa, aha işte biz buradaki herkesle, burada olanlarla, olmayanlarla hepsinin karşısındayız. Bizim gücümüz biiznillah hepsine yetecek kadar çok. Çünkü biz Allah için kavga ediyoruz. Allah için mücadele ediyoruz. O yüzden biz Allah'tan başka kimseden korkmuyoruz. Bugün de buraya bunun için toplandık. Allah'ı anmak için, peygamberi korumak, söylemek, anlatmak için, dinimizi korumak için buradayız. Namaz, abdest, cehennem, cennet biliyorsunuz. Şimdi 3 aylar geliyor zaten. Kandillerde her sene dinlediğiniz vaazları bir daha dinleyeceksiniz. 5 senedir, 10 senedir. Önemli olan dertlerimizi konuşalım. Dertlerimizle dertlenelim. İman öyle basit bir şey değil. İnandım demekle kurtulunacak bir şey değil. Ben de Müslümanım diyerek Müslüman sayılınacak bir şey değil. Bu dinin, İslam'ın, Kur'an'ın, şeriatın yaptırımları var. Din kimsenin oyuncağı değil. Kimsenin yaşadığı şekilde bir iş de değil. Dinin kanunları, dinin ahkamları, dinin kuralları var. Öyle istediğin gibi konuşup, istediğin gibi kutsallara dil uzattıktan sonra ben de Müslümanım demek seni kurtarmayacak. Ne bu dünyada kurtaracak ne de ahirette kurtaracak. Allah bu topraklarda, özellikle bu topraklarda yaşayıp da, bu toprakların ekmeğini yiyip de, bu devletin bayrağının gölgesi altında olup da, bu dine, bu diyanete, bu kutsallara, bu toprağa, bu bayrağa düşmanlık edenleri kahru perişan eylesin. Bize her yerde adam lazım. Adliyede de adam lazım. Devletini seven, milletini seven, satmayan, ihanet etmeyen, canını bile alacaklarını bilse vatanını satmayan adamlar lazım bize. Osmanlı böyle çökertildi çünkü. Biz hep son 100 yılda, 150 yılda, 200 yılda hep padişahları kötülüyorlar. Siz hiç sadrazamların anlatıldığı bir kitap okudunuz mu? Hep padişahlar suçlu. Mason mason Yahudi'ye uşak olmuş Mithat Paşa'yı duydunuz mu? Böyle hainlerle batırdılar Osmanlı'yı. O hain diye okullarda anlatılan Vahdettin Hazretleri rahmetullahi aleyh, Allah'ım derecesini âli eylesin.
İsteseydi var ya, isteseydi saraydan çıkarken Kaşıkçı elmasını gördünüz mü Topkapı Müzesi'nde? Giden var mı Topkapı? İnşallah gidin görün. Şu kadar bir şey böyle. Şu kadar bir elmas. Dünyada bu kadar büyük parça, tek parça bir elmas yok daha. Ve şu an mali değeri belli değil. Ölçemiyorlar. Öyle bir değer yok yani. Şöyle cebine atı verseydi Avrupa'da çok rahat ederdi. Ama parasızlıktan 20 gün cenazesi mahsur kaldı. Rehin kaldı. Allah affetsin, sigara kullanıyordu da tabakasını bıraktı giderken. Bunu ben devlet parasıyla maaşımla almıştım diye. Ama o gün vatanını satan paşalar, sadrazamlar, çökerten onlardı. Tarihinizi iyi öğrenin. Kim suçlu, kim güçlü, kim haklı iyi öğrenin. Bugünü anlamak istiyorsanız, içinde bulunduğumuz durumu anlamak istiyorsanız Abdülhamit'i iyi tanıyın. Yıllarca Kızıl Sultan diye öğretilen Abdülhamit'i iyi tanıyın ki geleceğe ona göre adım atın. Abdülhamit'i niye aldılar aşağı iyi bir anlayın. Kudüs'ü koruyor diye aldılar. Yahudileri böyle köpek gibi süründürdüğü için aldılar. Kudüs'le İstanbul, Medine arasına demiryolu yaptı diye indirdiler. Ve o Abdülhamit, Kızıl Sultan dedikleri o Abdülhamit, Medine'de Resulullah Aleyhisselam'a yakın geçen raylara keçe döşeten Abdülhamit. Böyle kızıla da canımız feda olsun bizim. O yüzden şeriatinizi iyi öğrenin. Tarihinizi çok iyi bilin. Filmlerden öğrenmeyin tarihlerinizi. O sapık dizilerden öğrenmeyin. Kanuni kimmiş iyi tanıyın. 73 yaşında savaş meydanında ölen Kanuni'yi tanıyın. Gençler bunu tanısın. Efendim 300 tane cariyesi varmış. Git sen de 70 yaşına kadar savaş senin de olsun. Cariye dediğin savaş ganimetidir. Kafirlerin esaretidir. 73 yaşında. Şimdi 50 yaşında emekli olamıyorum diye kavga çıkartıyoruz memlekette biz. Ama 75 yaşında savaş meydanında ölüyor adam. Yeter artık ulan, dünyanın 4'te 3'ünü fethetmişim dememiş, yatmamış. Fatih İstanbul'u fethettikten sonra yatmamış. Tamam kardeşim, ben müjdelendim. Resulullah Aleyhisselam'ın da müjdesini aldım. İstanbul'u da fethettim. Daha ne yapayım size deyip de yan gelip yatmamış. Gene 50 küsür yaşında savaş meydanında şehit olmuş. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri halifeliği almış gelmiş.
Müslümanları hizaya çekmiş. Avrupa'ya bir tane seferi yok. Bakmış ki önce Müslümanların hizaya gelmesi lazım. Ha bugün olduğu gibi. Bizim Avrupa seferlerini düşünmememiz lazım daha. Bize böyle bir Yavuz lazım ki şöyle bir girsin Anadolu'ya. Kaç tane böyle Müslümanım diye yaşayan, gavura kendini teslim etmiş olan devletleri bir düzeltsin. Bizim aslında Kudüs'ün fethinden önce Mekke'yi kurtarmamız lazım. Bizim önce Medine'yi kurtarmamız lazım. Resulullah Aleyhisselam'ın kabri şerifini kurtarmamız lazım. İngilizlerin uşağı olan bir ailenin elinde orası. Derdimiz olması lazım. Hazreti Osman'ın kabri başında bana dua ettirmiyorlar. Nasıl olur bu deyip azmetmemiz lazım. Bir içimizde bir dert olması lazım. Yok. İçimizde dert yok. Dolar kaç para oldu? Faiz kurları ne kadar? Benzin kaç para? Patates kaç para? Şu kaç para? Kardeşim biz doğru olursak Allah bizi doğrultacak. Yanlış bizde olduğu için bu musibetler başımızda. Annesini anneler abdestsiz bebek emzirmiyorken şimdi çalgıyla, çengiyle, müzikle büyütür oldular. Anneler abdestsiz bebek emzirmiyorlardı. Hatta bazıları ben hep sağ göğsümle emzirdim dedi. Soldan dedi bereket olmasın, eksiği olmasın. Nerede bu anneler? Ondan sonra niye başımıza bunlar geliyor? Biraz derdimiz olsun.